Ya adresimi nereden buldu ya?
Ya vallahi okuduğun gibi yazıyormuş. Var ya ödüm patladı.
Ya sen bir de onun arkasına baksana.
Bir Çin atasözü der ki sınavda kazanan aşkta da kazanırmış. Umarım her sınavın sonucu böyle iyi olur Ozi. Kızım sen daha yeni diyorsun ama ateş bacayı sarmış.
Ya abla şoktayım vallahi. Ben de böyle bir şey beklemiyorum ki. Hele adresimi nereden buldun onu hiç anlamadım.
Ee, aşk insana her şeyi yaptırır.
Ya.
Bana bak Banu. Anneme senin için yalan söyledim. Sorumluluk alıyorum yani, anlıyor musun? Ya benim bu Ozin'le bir an önce görüşmem, konuşmam lazım.
Ya tamam abla ama şimdi o İsveç'e gitti, tatildeler babasıyla.
Zenginiz galiba.
Hem nasıl?
Maşallah da okul zamanı ne tatili bu?
Ya tatil dediysem düğüne gittiler yani.
Ha anladım.
Ama en kısa zamanda tanıştıracağım yani, merak etme.
Ozi arıyor.
Ya abla ben ne yapacağım şimdi?
Şapşal açıp konuşacaksın tabii.
Ya ne diyeceğim?
İyi, tamam tamam ben çıkayım, sen rahat konuş.
Ya of! Kesin hakaret edecek. Sende de ne cevherler varmış. Of ya, Ozan için fazla manidar değil mi bu? Ya ne demek istiyor bu, ne demek? Ne demek isteyecek işte, her şey açık. Her şeyi biliyorum diyor. Yoksa... Allah'ım ya. Yoksa şantaj mı yapacak? Evet. Ne isteyecek acaba benden? Ya iyi de böyle bir evim olduğunu biliyorsa sonuçta... verecek bir şeyim olmadığını da anlar herhalde. Allah'ım ya. Ay tamam Banu tamam. Üf, fazla paranoyak oldun ha. Allah'ım ya, adresimi nereden buldu? Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Ozan arıyor. Efendim?
Çiçek geldi mi?
Evet, geldi.
Güzel. Aslında aramayacaktım fakat suçunu kabul edecek misin merak ettim. Biliyorsun ki suçlusun Banu.
Evet, biliyorum.
Bu da bir şey. Peki kendini affettirmek için ne yapacaksın?
Affedebilecek misin? Yani unutabilir misin her şeyi?
Kızım ne oldu ya? Böyle süt dökmüş kediye döndün. Baştan söyleyeyim, benim böyle bir şey için antrenmanım yok.
Nasıl anlamadım.
Yani şöyle olması gerekirdi. Ben sana beni neden aramadın, İnsan bir teşekkür eder diyecektim. Sonra sen de bana bahaneler uyduracaktın. Yok babaannem şöyle hastalandı, hizmetçimiz delirdi falan diyecektin. Sonra da...
Ya Ozan, sen benim adresimi nereden buldun?
Ozi bulur güzelim. Elimiz kolumuz uzun icabında.
Ozan nereden buldun dedim.
Tamam be güzelim ama stres yaptın. Pelin'de adresim varmış, o verdi.
Ne? Pelin de mi biliyor?
Ya işte kredi kartı formum mu adresim mi onda mı kalmış, ne olmuş bilmiyorum. Adresi ondan aldım işte.
Salak salak!
Ne oldu ki?
Ya canım, kredi kartı başvurumu onda unuttuğumu unutmuşum ben. Ben de kredi kartımı bekliyorum ki gelsin işte.
Sıkıntı yok. Yenisini alır doldururuz.
Ya Ozan, peki bu kredi kartı formu sende mi?
Ya Banu, bu muhabbet beni sıktı.
<laughs> Ya Ozan, e, canım diyorum ki gönderdiğin çiçekler için çok teşekkür ederim.
Ha? Şöyle yola gel.
O gönderdiğin çiçekler şu an başucumda gümüş işlemeli bir vazonun içinde duruyor. Ve ben dün gece o çiçeklerle konuştum. Ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Yuh. Ablam gitti mi?
Gitti.
Hadi ben de kaçar şeker.
Öyle şeker meker deyip kaçma şimdi. Bana doğruyu söyle de tadımız kaçmasın.
Aa, ne konuda anneciğim?
Kızım, senin yavukluğun falan yok değil mi?
Ah anneciğim ya, kızacaksın ama. Keşke olsa. Keşke diğer fakültedeki kızlar gibi benim de erkek arkadaşlarım olsa da böyle el ele parklarda dolaşsam, bunlar için zamanım olsa. Bir doktor önce mesleğiyle evlenir diyor hocalarımız.
Hah.
Yani sen izin versen bile hocalarımız izin vermez. Merak etme sen.
Aferin kızım. Sen hocalarının sözünü dinle, değil mi? Çok çalış. Benim bir umudum sensin.
Hı anneciğim, bu şarkıyı çok dinledim. Hadi görüşürüz. Bye.
Bye.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.